Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda 5 Eylül 2020 tarihinde yapılacak olan bursluluk sınavı ile ilgili hazırladığımız rehberlik derslerine devam ediyoruz. Bu dersimizde de sınavda yani bütün sorular, atıyorum 100 tane soru var. Bunlar da doğru yanlışı götürüyor mu arkadaşlar? Burası da önemli bir nokta. Bununla ilgili bir size bilgi sunacağız. Önemli çünkü şimdi bize verilen 100 tane soru var ve süremiz de 120 dakika. Süreyi çok iyi kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani heyecan yapmamamız gerekiyor, stres yapmamamız gerekiyor, kaygı yapmamamız gerekiyor. Şimdi kılavuzda, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kılavuzda sınav sonucunun değerlendirilmesiyle ilgili şöyle bir şey var. Her test için yanlış cevap sayısının 3'te 1'i. Şimdi yanlış cevap sayısının 3'te 1'i. Mesela diyorum ne olur arkadaşlar? 3'te 1'i. 3 tane yanlış yaptıysan bir tanesi değil mi? Yani bu ne oluyor? 3 yanlış 1 doğruyu götürüyor anlamında oluyor. Doğru cevap sayısından çıkarılarak geçerli cevaplara karşılık gelen ham puanlar bulunur. Yani bize diyor ki sen ne kadar yanlış yaparsan bunun 3'te 1'ini ben alırım, senin doğrundan çıkartırım. Yani senin doğruların aşağı düşer. Demek ki biz şunu yapacağız arkadaşlar. Öyle rastgele soruları işaretlemeyeceğiz. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü çok yanlış yaptığımızda bizim doğruları da götüreceği için netlerimiz aşağı inecektir. Bundan dolayı buna mümkün olduğunca dikkat etmemiz gerekiyor. Hiç emin olmadığımız, hiçbir fikrimizin olmadığı soruları yani rastgele de işaretlemeyelim. Çünkü bu bizim doğrularımızın gitmesine neden olacak. Soruyu boş bırakmamız, şöyle diyelim arkadaşlar. Bazıları diyor ki soruyu boş bıraktık mı puanımız gidiyor mu? Şimdi şöyle diyelim. Bakın 3 tane soru var. Değil mi? 3 tane soru var. Şimdi 3 soruyu yapamadın. Sen 3 soruyu da işaretledin. 3 soruyu da işaretledin. 3 sorunun 3'ü de yanlış çıktı. Tamam mı? 3 sorunun 3'ü de yanlış çıktı. İşaretledin diyelim yani. 3'ü de yanlış çıkarsa o zaman senin bir doğrun gider. Niye? 3 soruda bir tane doğrunu götürecekti. Ama şöyle yaptın. Sen boş bıraktın bunları. Yani hiçbir şey işaretlemedin. O zaman bunlar ne doğru kabul edilir ne yanlış kabul edilir. Senin herhangi bir doğrun gitmez. Tamam mı? Ama işaretledin. Diyelim ki bunlar tuttu. Doğru. O zaman da ne olur? 3 tane doğrun olmuş olur. Doğru sayın artmış olur. Yani şunu diyelim arkadaşlar. Soruları boş bıraktın mı onlar yanlış sayılmıyor. Yani boş bırakman demek o soruyu değerlendirmeye alınmıyor anlamına geliyor. Yani bilmediğin bir soruyu işaretleyip yanlış yapmaktansa boş bırakman senin için daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Ben size şimdiden başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Bu noktaya dikkat edelim arkadaşlar. Her test için yanlış cevap sayısının 3'te 1'i doğru cevap sayısından çıkarılarak geçerli cevaplara karşı gelen ham puanlar bulunur diyor arkadaşlar. Evet, buradaki bilgilendirmemiz bu şekildeydi. Bu dersimiz burada sona erdi. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.